Bizim C maddemize üçüncü ismin hal ekini arkadaşlar. O da ayrılma eki. Biz Türkçe'de ismin den hali diyoruz buna. Ayrılma eki. Ee, İngilizce'deki ismi ablatif, Arapçadaki ismi mef'ûl-i minh. Min zaten harfi ceri den, dan manasını ifade eder. Min Arapçada den, dan manasını ifade eden anlamına gelen bir harfi cerdir arkadaşlar. Buna da ayrılma eki diyelim. Bu ekimizin de heceleri arkadaşlar den, dan, ten veya tan kelimemizin köküne göre değişiklik gösterebiliyor. Den, dan, ten veya tan. Tan şeklinde gelebiliyor arkadaşlar. Mesela iş kelimemizin kökü den eki getirdiğimizde işten, bakın oradan ayrıldığımızı ifade ediyor. Güç, güçten, herkes, herkesten, yemek, yemekten, içmek, içmekten gibi. Mesela misalleri de şuraya yazalım. Bakın kelimemizin kökü bu. İş, işten, güçten, evden, çalışmaktan gibi. Bu ekimiz de bizim dal ve nun harfinden oluşan den ekimizdir arkadaşlar Osmanlı Türkçesinde. Türkçe'de ise den, dan, ten ve tan ekleridir arkadaşlar. Evet, misaller daha da çoğaltabiliriz. Mesela işte hepten, herkesten, önden gibi daha da misaller çoğaltabiliriz. Daha önceki İki ekimiz gibi bir durum bunda söz konusu değil arkadaşlar. Kelimemizin kökünün sessiz harfle veya sesli harfle bitmesi fark ettirmiyor, fark etmiyor. Mesela iş, bakın sessiz harfle bitmiş, işten diye dal ve nun eklerini getiriyorum, harflerini getiriyorum. Veya kapı, kapıdan. Bakın yine aynı şekilde dal ve nun harflerini getiriyorum. Herhangi bir değişiklik yok. Niçin? Çünkü bu ekimiz sessiz harfle bitiyor. Başlıyor, özür diliyorum. Bu ekimiz sessiz harfle başladığından dolayı kelimemizin sonunun sesli harfle bitmesi veya bitmemesi herhangi bir değişiklik arz etmiyor. Bir şey fark ettirmiyor arkadaşlar. Bu da üçüncü ekimiz. Demek ki ayrılma eki. Gelelim.